İyi günler sevgili öğrenciler. Çok önemli sorulara devam ediyoruz. Yine çarpanlar katlar kazanımı ile ilgili bir sorumuz var. Sorumuz şu şekilde. Ekok x virgül y yani x ve y sayılarının ortak katlarının en küçüğüdür. EBOB x virgül y ise x ve y sayılarının ortak bölenlerinin en büyüğüdür demişiz. Bu bilgiyi verdikten sonra şöyle bir şey söylemişiz. Ekok x virgül y yirmi dört, EBOB a virgül b sekiz için aşağıdaki problemlerden çözümler vardır. Bu çözümlerden doğru olanlar hangileridir diye sormuşuz. Şimdi birinci maddeye baktığımız zaman farklı x ve y sayıları için x artı y toplamının en büyük değeri otuz altıdır diyor şimdi. X ve y için soruda nasıl bir bilgi verilmiş? X ile y'nin ekokunun yirmi dört olduğu verilmiş sevgili öğrenciler. Yani x ve y sayılarına siz algoritma yapacak olursanız ekoku yirmi dört mü çıkacakmış? Soruda öyle söylüyor bize. Yani buradaki sayıların çarpımı yirmi dört olacak. O zaman siz yirmi dördü asal çarpanlarına ayırırsanız iki, iki, iki ve üçten mi oluşacak? Bunların çarpımı yirmi dördü verir. İşte x ve y sayılarına algoritma yaptığımız zaman yani ekokunu bulduğunuz zaman iki, iki, iki ve üçü elde edeceksiniz. Peki bize şunu söylüyor. Farklı x ve y sayıları yani birbirlerinden farklı olacak şekilde bu sayılardan toplamının en büyük değerini arayacağız. O zaman x dediğimiz sayı mutlaka bunlardan elde edilmeli mi? Çünkü algoritma yapılınca bunlar çıkıyormuş. Evet, o zaman x dediğimiz sayı en fazla hepsini kullansak altı, on iki, yirmi dört yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Peki aynı şey için y için de yirmi dördü yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Fakat soruda farklı x ve y dediği için y yerine yirmi dördü yazamayacağız. O zaman yine bu sayıları kullanarak elde edebileceğimiz en büyük sayıyı arıyoruz. Peki buradaki en büyük sayı ne olabilir? Bir bakalım. üçü mü kapatsak ikiyi mi? Yani ikiyi kullanmasak daha büyük bir sayı elde edebiliriz. O zaman üç çarpı iki altı, altı çarpı iki on ikiyi elde ederiz. Şu şekilde. Yani x yirmi dörttür, y de on ikidir. Peki toplamları otuz altı yaptı mı? Evet, otuz altı yaptı. Yani birinci maddemiz doğru oldu. Peki ikinci maddede ne diyor? Farklı x ve y sayıları için x artı y toplamının en küçük değerini vermiş bu sefer soruda on bir diye. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar yaptığımız zaman acaba x ve y'yi en küçük ne elde edebiliriz? Bakın yine buraya çarpan algoritmasını yapalım. iki, iki, iki ve üçten oluşacaktı ki ekokları yirmi dört yapsın. Peki en küçük değeri arıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar ne elde edebiliriz? Mutlaka x ve y yine bu sayılardan oluşacak. Bu sayılardan oluşacaksa bizim yapmamız gereken şu mudur? Buradaki sayılardan seçelim. En küçük ne seçebiliriz? Ama unutmayın ikisinin ekokunu alınca mutlaka yine bu sayılar çıkması lazım. Peki x'i üç alsak, y'yi iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz alsak bu işi elde edebilir miyiz?
Çünkü y burada yani sekiz ikiye bölünecektir dört, ikiye bölünecek iki, ikiye bölünecek bir, üç de en son üçe bölünecek bir. Evet, elde edebiliriz. Zaten sevgili arkadaşlar en küçük değeri ararken siz eğer buradaki mümkün olduğunca bunları aralarında asal seçerseniz ve birbirine yakın, o zaman en küçük değeri elde edeceksinizdir mutlaka. Çünkü buradaki ikilerden bir tanesini buna atarsanız, örneğin burayı dörde altı gibi seçerseniz, yani şu iki çarpı iki dördü buna, bu üç çarpı iki altıyı buna kullanırsanız, bakın ikisi de ikiye bölüneceği için bu ikilerden biri boşa gitmiş olur. O zaman ekoku yirmi dört çıkmaz, on iki çıkacaktır. Dolayısıyla dört ve altıyı kullanmayacağız. Yani asal olarak ikileri bir sayıya attık, üçü de bir sayıya attık. E buradan x artı y'nin toplamı da en küçük ne çıktı sevgili arkadaşlar? on bir denk geldi. Üçüncü maddeye geçecek olursak sevgili öğrenciler, x ve y sayıları için x artı y toplamı en fazla otuz altıdır diyor. Yine x y'nin asal algoritmasını yapalım. iki, iki, iki ve üç. Soruda yirmi dört verdiği için bakın hep onu kullanıyoruz. Peki e, x artı y toplamı en fazla demiş. Sevgili öğrenciler, x ve y farklı diyor mu? Bakın birinci ve ikinci madde sorudan, birinci ve ikinci maddeden farklı olarak burada farklı sayılar dememiş. O zaman aynı sayıları seçebiliriz. Yani x'i yirmi dört, y'yi yirmi dört seçsek gerçekten de ekoku bunlar çıkmayacak mıdır? Bunlar çıkacaktır. Dolayısıyla toplam en fazla otuz altı değil kırk sekiz olacaktır. Bu maddemiz yanlış oldu. Ve A ve B sayılarıyla ilgili bir maddemiz var. Farklı A ve B sayıları. A ve B için neyi kullanacağız? Bakın E B O B'u kullanacağız. Çünkü A B demişim burada. A ve B sayılarının E B O B'u sekizmiş sevgili öğrenciler. Buna da yine asal çarpanlarını ayıracak olursak iki, iki, iki mi olacaktır? Evet. E B O B'u sekizmiş. Şimdi biz buradan elde edeceğimiz sayılar, yani E B O B'u sekiz olacak. E B O B'unun sekiz olması ne demek sevgili öğrenciler? Her iki sayıda da sekiz çarpanı mutlaka olmalı. E, en az dediği için soruda bize o zaman A'yı sekiz alalım. Peki B ne olmalı? Yine içinde sekiz olacaksa sekizin katı olması gerekmiyor mu? Evet. Dolayısıyla burası da ne olmalıdır? on altı. Toplamı yirmi dört müdür? Evet. En az yirmi dört çıkar. İkisini de sekiz sekiz seçseydik de olurdu ama farklı A B dediği için olmaz. Dolayısıyla bir, iki, dörtten cevabımız Denizli olacaktır.